Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz gençler. Nerede kaldık? Doğrusal denklemlerde kaldık. on üçüncü dersteyiz. Şimdi size yirmi tane yeni nesil soru çözeceğim doğrusal denklemlerle ilgili iki videoda. Sorularıma hemen başlamak istiyorum ama önce kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. İlk sorumuz gelsin mi? Hadi gelsin de çözelim bakalım. Evet gençler, ilk sorumuz geldi ve bize diyor ki yukarıda A B C yaylarının uçlarına kütleler asıldık, ne diyor? Asıldıktan sonraki uzama miktarları arasındaki ilişkiyi gösteren grafikler verilmiştir. He, tek tek bakalım. A arkadaşımız kilogram olarak üç kilogram asıldığında dokuz santimetre uzuyor imiş. Şimdi üç kilogramda dokuz santimetre uzuyorsa ben bir bir kilogramı burayım. Her zaman bu grafiklerde birim cinsinden değişim miktarını bulmak gerekiyor. Çok faydalı oluyor. Ben hep bu şekilde çözeceğim soruları çocuklar. bir kilograma denk gelen üç santimetre. Bu tamam. İkinci arkadaşımız yani B numaralı arkadaşımız altı kilogramda altı santimetre. He, o zaman direkt bir kilogramda bir santimetre diye notumuzu alalım. Bu da dursun. C nolu arkadaşımız ise burada sekize iki denk gelmiş. Yani dört kilograma bir santim uzuyor. He, bu da tam tersi. dört kilograma bir santimetre, bayağı sert bir yaya benziyor bu hocam. Şimdi bize ne sormuş, dikkatli izleyelim. A B C yayları sırasıyla diyor üç nokta üç kilogram. He, üç kök üç. Buna üç kök üç asılıyor. Bu arkadaşa iki kök beş asılıyor. Hoppa. Bu arkadaşa da iki kök sekiz ki iki kök sekizi ben sekiz dört çarpı yedi iki idi arkadaşlar. dört de dışarı zıplatırsam iki olarak çıkar. Yani dört kök iki oldu bu. Bu da tamam. Şimdi bana neyi soruyor? Verilen bilgilere göre yayların uzama miktarlarının. He. Şimdi bunlar ağırlık. Bu ağırlıklar bu arkadaşları ne kadar uzatacak buna bakıyoruz. Bizim konumuz doğrusal denklemler gençler. Hep biz doğru orantı kurmaya çalışacağız. Tabii ki bazen ters orantılı grafiklerde verecek bize ama biri artarken diğeri azalan. Ama bu tarz grafiklerde her zaman doğru orantı kullanacağız. Yani kilogram miktarı arttıkça uzama miktarı artıyormuş. Kilogram azaldıkça uzama miktarı azalıyor bu arkadaşların. Şimdi sırayla bulalım. Şurada önce A arkadaşımı buluyorum.
üç, e, bir kilograma denk gelen üç santimetre ise bir kilogram üç santimetre uzatıyorsa üç kök üç kilogram kaç santimetre uzatır diyeceğim ve içler dışları yapıştıracağım. Buradan üç çarpı üç kök üçten bu arkadaşımızı dokuz kök üç santimetre uzatır. Bu tamam. Bu arkadaşımız bir kilogramda bir santimetre uzuyordu. Dolayısıyla iki kök beş kilogramda da iki kök beş santimetre uzayacak. Bunu da bulduk. Bu arkadaşımız bir santimetresi dört kilogramda uzuyordu. O zaman dört kök iki kilogramı ne kadar uzatır diyorum. Dörtler sadeleştiğinde kök iki santimetre uzar bu arkadaşımız. Bunu da bulduk. Şimdi bana bunun neyini soruyor? Yak, ne diyor? Santimetresinden yaklaşık tam sayı değerleri toplamı. Hoppa. Yaklaşık değerde bulacağız. İşin içine yaklaşık değer de katmış bu arkadaş. Yani Mustafa hocamız. Çok da güzel yapmış. Her konuyu birbirine katıyoruz ki çocuklar L G S'de bu tarz geliyor ve siz de şaşırmaya, şaşırmıyorsunuz, apışıp kalmıyorsunuz diyelim. Şimdi dokuz kök üç ile başlıyorum. Biz yaklaşık değer hesaplarken ne yapıyor idik? Hatırla. Kökün içine atıyorsun. Bir yaklaşık değerde, bir de sıralama sorularında içeri atıyoruz. Başka içeri atmayacağız karekökte. Hep dışarı hoplatmaya çalışacağız. Şimdi dokuz içeri seksen bir girer ki seksen bir çarpı üçte iki yüz kırk üç olur hocam. Üslü ifadelerden hatırla. Şimdi iki yüz kırk üç hangi iki tam kare arasında? Biz buna bakıyorduk yaklaşık değerde. iki yüz yirmi beş ile iki yüz elli altı arasında. Yani on beş ile on altı arasındaymış. Peki iki yüz yirmi beş, iki yüz otuz beş, iki yüz kırk beş, iki yüz elli, yani on altıya daha yakın hocam. Her zaman buçuğun altında mı kalıyor, üstünde mi kalıyor? Hep buna dikkat edeceksin. Hep bunu öğütlüyorum bak sana. Ben bu arkadaşa yaklaşık olarak on beş virgül altı dedim. on beş virgül yedi dersen de problem olmaz. on beş virgül sekiz desen de problem olmaz. Sadece buçuğun üstünde olduğunu bil. Bu tamam. Şimdi iki kök beşi bulalım. iki kök beş. iki içeri dört olarak atıyorum. dört çarpı beşten yirmi oluyor. yirmi, on altı ile yirmi beş arasında. İkisinin ortasında diyelim ama dörde bir tık yakın olduğu için ben buna dört virgül dört dedim hocam. Bu da tamam. Kök iki idi bu arkadaşımız. Kök iki çocuklar bir ile dört arasında, bire biraz daha yakın olduğu için hatta karekök ikinin yaklaşık değerini bilindirim ben size. bir virgül kırk birdir. Hadi biz bir virgül dört alalım, bize yeterli olacaktır. Bunu da bulduk. Şimdi dört virgül dört, on beş virgül altı ve bir virgül dört. Bu arkadaşları toplayacağım. on beş virgül altı, bir virgül dört ve dört virgül dört virgüller alt alta gelecek şekilde topluyorum. on, on dördün dördü elde var bir.
altı, yedi, on birin biri elde var. bir, iki, yirmi bir virgül dört çıktı ki burada yirmi bire çok yakın bir değer. yirmi üçe yakın olması imkansız. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan oluyor değerli arkadaşlar diyorum ve ben ikinci soruma geçiyorum. Diyor ki yukarıdaki şekilde diyor dikdörtgen oluştu. K L M N dikdörtgenin çevresi kırk iki. Tamam. Hep söylüyorum, dikdörtgenleri böyle dikeyde ve yatayda birleştirdiğinde her zaman önce ilk yapman gereken işlem kısa kenara A diyorsun hocam ve buna bağlı olarak diğer kenarları bulmaya çalışıyorsun. Ben bu arkadaşa da A dedim, buna da A dedim. Burası üç A oldu. Yani uzun kenarım üç A'ymış. Burası üç A, burası A. Yani şu arkadaş da dört A oldu. Bana şeklin K L M N'nin çevresini vermişti kırk iki olarak. dört burada. dört de burada sekiz. üç, üç, altı daha on dört A eşittir kırk iki diyorum. on dörde böldüğümde A değerimi üç buluyorum. Yanlış da bulmayalım. Tamam. Şimdi bana ne diyor? Bak dikkat ediyorsan ben soru kökünü okumuyorum hiçbir zaman yeni nesil soru çözerken. Ne yapıyorum? Parça parça hallederek gidiyorum. Tamam, ben okurken neyin ne olacağını tahmin ederek gidiyorum ama sen de yeterli düzeyde bu soruları çözdüğünde, haşır neşir olduğunda sen de bunu hissedeceksin zaten hocam. Hep sene başından beri bunu anlatıyorum ben arkadaşlarım. Dikdörtgenler koordinat sisteminde yukarıda verildiği gibi yerleştiğinde A B uzunluğun eğimi. Tamam, soru bitti hocam benim için. Şimdi uzun kenarımız üç kere üçten dokuz olacak burası. Burası üç olacak. Burası dokuz. Burası dokuz. Burası dokuz. Çünkü uzun kenarlar. Benim bu toplam uzunluğum yirmi yedi oldu. Eğim her zaman dikey uzunluk bölü yatay uzunluktu. Benim dikey uzunluğumda A ile B arasından baktığım için böyle mecene. Yalnız beni kandırıyordu az daha bak. Kendi kendimi kandırıyordum. Şu arkadaşımız on iki. Bak burada sıkıntı yok da aşağısı yirmi dört değil bak. B nerede bitiyor? Burada bitiyor. Bak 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 bak. Buradaki üç santimetreyi almayacağım. Yani burası yirmi dört olacak arkadaşım. Yani cevabım on iki ile yirmi dördü sadeleştirirsem bir bölü iki olacak benim eğimim. Bak on iki bölü yirmi yedi yazsaydık eminim şıklara koymuşumdur ben onu. üç ile sadeleştirdiğimde evet dört bölü dokuzu işaretleyecektik. Aman diyeyim düşmüyorsun. Bu verdiği ipin diyeyim yani bu uzunluğun başlangıç ve bitiş noktasından böyle bir dik üçgen oluşturman gerekiyor. Her zaman sınavda çok dikkat et. Cevabım bir bölü iki diyorum ve ben devam ediyorum hocam bir sonraki soruma. Demiş ki üç ve dördüncü sorular süper. Bir fındık üreticisi diyor tarlasından topladığı fındıkları İşlendikten sonra sabit hızla dolum yapan bir makinede eşit hacimli çuvalları dolacaktır. Samsunluyum bu arkadaş çocuklar. E, fındık falan filan haşir neşiriz. O yüzden böyle fındıkla ilgili bir soru yazmazsak ayıp olurdu tabii yani kitabımıza. Grafik birdeki makinenin zamana bağlı olarak çuvallara doldurduğu fındık miktarı, grafik ikide ise zamana bağlı olarak dolan çuval sayısını gösteriyor. Tamam. Ne anlaşmıştık? Doğrusal grafiklerde birim zamandaki değişim miktarına bakacaktık. Şimdi hocam iki bin sekiz yüzden iki bin iki yüz kırkı bir çıkartıyorum ben. Ne kadar değişmiş sekiz dakikada? iki bin sekiz yüz, iki bin iki yüz kırk. Çıkarttım sıfır, ondan altı çıktı, dört çıktı altı, yediden çıktı beş, sıfır. beş yüz altmış kilogram sekiz dakikada. Ben beş yüz altmışı şöyle sekize böleyim, yetmiş kilogram bulayım. Bu grafiğe göre bir dakikada yetmiş kilogram fındık doluyor imiş çuvallara. Peki birim zamanda ne kadar çuval doluyor? on dakikada beş çuval doluyormuş. O zaman iki dakikada bir çuval dolar der miyim hocam? Bu da tamam. Bak bir dakikada yetmiş kilogram dolduruyor. Çuval iki dakikada doluyor. O zaman iki çarpı yetmişten benim bir çuval fındığım yüz kırk kilogram gelecek. Bak bir çuvalda kaç kilogram fındık vardır? yüz kırk. De, gitti dördüncü soru. Bitti. Diyor ki grafiklere verilen toplam kaç çuval dolar diyor. Şimdi iki bin sekiz yüz kilogram fındığım vardı benim. Her biri yüz kırk kilogram alıyordu. iki bin sekiz yüzü yüz kırka bölersem hocam birer sıfır gitti. yirmi sekizde iki kere toplamda yirmi adet çuval dolar diyorum arkadaşım ve ben bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki Karayolları Genel Müdürlüğü'nün otomobil park çizgileri eğik form dik form olarak çizilmektedir. Tamam. Çizilen park çizgilerinin eğimi birdir demiş. Güzel. Diyor ki yukarıdaki eğik form şeklinde, bu çok önemli bir bilgi bu arada, güzel dedim ama çok önemli, onu yuvarlak içine alacaksın. Demek ki bire bir, yani bir dik üçgendeki buraya vermiş, kırk beş dereceye kırk beş derece olacak buralar. Tamam. Park çizgileri A B uzunluğu metrenizden yaklaşık değeri hangi iki tane? He, şu A B aralığını soruyor. Şimdi benim şunları bulmam lazım. Şimdi hocam burayı bana iki buçuk vermiş. Ben bu iki buçuğu bak buraya taşıyorum. Hatta kalemimi beyaz alacağım. Bak burası iki virgül beş. Hocam burada bir diklik var mı? Var. Bu arkadaşın bu eğimi bir ise bu arkadaşı şöyle çektiğimde burası kırk beş. Dolayısıyla buralar kırk beş kırk beş mi olacak? Evet. Yani burada ikizkenar bir dik üçgen var. Hemen kalemimi kırmızıya çeviriyorum. Bu dik üçgenimde şöyle aldım şu arkadaşı. Buralar iki buçuk, iki buçuksa Hipotenüs uzunluğum, yani şu uzunluğum, uzun kenarım iki virgül beş kök iki olacak. Çünkü kök iki katı oluyor idi. Tamam. Ben bu arkadaştan bir, iki, üç, dört, beş tanesinin uzunluğunu bulacağım. beş çarpı iki virgül beş kök ikiden dışarıdakiler dışarıdakiyle, içeridekiler içeridekiyle çarpılıyor idi kareköklü ifadelerde. on iki virgül beş çarpı kök iki. Şimdi hocam bu buçuklu, bunu ne yapacağız? Hiç sıkıntı yok. Öyle buçuklu, kesirli falan gördüm. Önemli değil. Bizim amacımız yaklaşık değer bulurken kökün içine atmak mıydı? Evet. O zaman sen on iki buçuğu içeri atacaksın. Yani karesini bulacaksın. on iki virgül beş ile on iki virgül beş çarpıyorum. Zaten burada yaptığım tek işlem bu olacak benim. beş kere beş yirmi beş, beş kere iki on, on iki, beş kere bir beş, bir daha altı, iki kere beş on, iki kere iki dört, bir daha beş, iki kere bir iki, beş, iki, bir. Topluyorum hocam. Hatta bu toplamı şöyle yukarıya yazıyorum. Net görün arkadaşlar. beş, iki, on altının altısı elde var. bir, beş, bir. Virgülümü de <clears throat> iki basamak kaydırdım attım. Şimdi yüz elli altı virgül yirmi beş. Bir de içerideki kök iki ile çarpacağız bunu. Çarpı iki diyorum. iki kere beş on, iki kere iki dört, bir daha beş, iki kere altı on iki, iki kere beş on, on bir, iki kere bir iki, bir daha üç. üç yüz on iki virgül beş çıktı. Peki. <clears throat> Pardon çocuklar, pardon, <clears throat> pardon. üç yüz on iki virgül beşin yaklaşık değeri lazım bana. Yani bundan önceki ve sonraki sayılar lazım. Hocam üç yüz yirmi dört var on sekiz, iki yüz seksen dokuz var on yedi. E bana hangi iki sayı aralığında diyor? Çok açık ve net on yedi ile on sekiz oluyor. Yani cevabımız Bursa oluyor gençler diyorum ve ben bir sonraki soruma devam ediyorum. Diyor ki bir limonata yapım fabrikasında limonata yapımında kullanılan limon suyu ve su miktarları. Tamam. Yani dört litre suya bir litre limon suyu karıştırıyor. Benim karışımım, ki bu karışım sorularında buna çok dikkat edin. Karışımım beş litre oluyor bak. Bunu not olarak yazıyorsun buraya. Diyor ki limonata yapımında kullanılan limon suyu elde etmek için kullanılan limon miktarı. He. on tane limona iki litre oluyormuş. O zaman beş limondan bir litre limon suyu çıkar hocam. Bu da tamam. Bana diyor ki yapılacak olan limonata şişelerinin miktarı beş yüz mililitre, yani yarım litre, iki litreden bir litreden iki şişe çıkacak, aklımda bulunuyor. Bir limonun satış fiyatı da on beş liraymış, çok güzel. Yeterli miktarda su varken yüz yetmiş beş kilogram limon ile. Dur. Devam etmiyorum bak. yüz yetmiş beş kilogram limondan ne kadar limon suyu çıkıyor? Bunu buluyorum. Bu lazım olacak bana ya. Bunu vermiş çünkü. beş limondan bir litre ise yüz yetmiş beş limondan kaç litre çıkar hocam? beşe bölüyorum yüz yetmiş beşi içler dışlar yaptığımda otuz beş litre. Bu otuz beşi hop aldım buraya geldim. otuz beş litreden ne kadar su kullanılır, ne kadar limon çıkar, limonata çıkar buna bakacağız. Yapılacak limonatalardan toplam gelir. Tamam, şimdi karışımı bulmaya çalışacağız. Hocam bir litre limon suyuyla dört litre limon suyu karışıyor ise otuz beş litre limon suyuyla dört katı olacak. dört kere beş yirmi, dört kere üç on iki, on dört. yüz kırk litre su karıştıracağız. Yani toplamda benim karışımım yüz yetmiş beş litre olacak arkadaşım. Soru bitti. Bitti de sizin en çok karıştıracağınız mevzuya geldik. Burada yüz yetmiş beş ile on beşi çarpıyorsun, bırakıyorsun. Şunu atlıyorsun bak. Her şişe beş yüz mililitre, yani her litreden iki şişe çıkıyor. O zaman ben burada yüz yetmiş beşi iki ile çarparım sayın abilerim ablalarım. Ki şişe sayısını bulayım. Satılacak olan şişe iki kere beş on, iki kere yedi on dört, on beş, iki kere bir iki, bir daha üç. üç yüz elli tane şişe oldu. Her biri de on beş liradan satılıyormuş. Şurada üç yüz elli ile on beşi ben güzelce çarpayım. Sıfırla sonradan ekleyeceğim. beş kere beş yirmi beş, beş kere üç on beş, iki daha on yedi. bir kere beş beş, bir kere üç üç, beş, on ikinin ikisi elde var bir, beş, sıfır, beş bin iki yüz elli. Ne olur olsun şıklarda işte var. Böyle büyük sayılarla uğraşınca işlem hatası yapıyorum ekrana ve oraya baktığım için çocuklar. Ve şıkkı bulamıyorum. Çok üzülüyorum ondan sonra. Şıkkı da bulduk. İşimiz tamam. Bir sonraki soruyu. Evet gençler, yedinci sorudayız. Tam gaz devam ediyoruz. Bize bir koordinat sorusu sorulmuş. Diyor ki aşağıda koordinat sisteminde, bu arada koordinatı uzatıyorum ben biraz çocuklar. Üçgenin koordinat, koordinatları A üçe üç demiş. Şimdi üçe üç. Şu noktam A noktam. B arkadaşımız beşe eksi iki demiş. Şurası beş olsun. Şöyle gelsin. Şurası da B noktam. C eksi üçe eksi iki demiş. Eksi üçe eksi iki. Şurası da C noktam. Bana diyor ki koordinat sisteminde oluşturulan A B C üçgenin alanı. Tamam. Şöyle güzelce bir çizelim. Hop bir tane çizdim. Ay ne güzel çizdim. Bir tane de ay vallahi çok güzel çizdim değil mi gençler? Şimdi biz bu üçgenin alanını bulurken çocuklar bu kareli ve koordinat sistemi gibi zeminlerde her zaman düz olan çizgiyi taban kabul edeceğiz. Yani şu A C ile A B değil de C B uzunluğunu seçeceğiz ve buna ait yüksekliği seçeceğiz. Çünkü uzunluklarını rahat bulabiliyoruz.
Taban çarpı yükseklik bölü iki idi bizim üçgenimizin alanı. Burada her iki kareye bir santimetre dediği için bir, iki, üç, dört, beş santimetre yüksekliğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Zaten köşe koordinatlarını saysak da oluyor tabii yani de gençler. sekiz de burası benim alanım sekiz çarpı beş bölü ikiden ki ikiye böldüğümde dört olur. dört kere beşten yirmi birim ya da yirmi santimetre kare olmuş olur gençler. Cevabımız Adana diyorum ve ben bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki aşağıda verilen görselde üç yüz kişilik bir tiyatro salonunun bilet fiyatları verilmiştir. Tamam. Bunun yüz, bunun yetmiş. Tiyatro gösterisi için öğrenci bileti alan seyirci sayısı tam bilet alan seyirci sayısının iki bölü üçünün katının on beş. He. Bu kesirli sorularda gençler şöyle bir taktiğimiz olacak. Bunu, bu konuyu anlatırken çok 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 üstüne değinerek bahsettim. Paydaya konsantre oluyorsun. Burada paydada kaç var hocam? üç. Şimdi öğrenci bilet sayısı tam bilet sayısının üçte ikisi hocam. Ben tam bilet sayısına üç x diyorum ki üçte ikisini rahat bulayım. X demiyorum. Yoksa kesirlerle uğraşmak zorunda kalırım. Bu arkadaşımız iki x artı on beş oluyor. on beş fazlası dediği için. Bunları verdim. Tiyatro salonunda biletlerin altıda beşi satılmış. Tamam. üç yüz kişiydi zaten. üç yüzün şurada altıda beşini bulalım hocam ki böldüğümüzde elli yapar. Yani iki yüz elli bilet satılmış. Bu da tamam. Diyor ki tiyatro gösterisi için ödenen tam bilet ve öğrenci biletlerin toplamları. Tamam. Bilet sayılarını bulacağım. Fiyatlarıyla çarpacağım. Güzelce toplayacağım. İşlem hatası yapmadan. Şimdi iki x burada var. iki, üç x orada var. iki x artı on beş de burada var. Yani toplamda beş x artı on beş iki yüz elli bilete denk geliyor hocam. Attım on beşi karşı tarafa. beş x eşittir iki yüz otuz beş oldu. Her iki tarafı da beşe böldüm. X eşittir kırk yedi oldu gençler. O zaman üç ile kırk yediyi çarparsam tam bilet alan kişi sayısı üç kere yedi yirmi bir, üç kere dört on iki, yüz kırk birmiş. Diğer arkadaşımız yani öğrenci bileti alan arkadaşlarımız ise iki çarpı kırk yedi doksan dört yapar. on beşte de toplarsam yüz dört, yüz dokuz yaptı. Şimdi bunları bilet fiyatlarıyla çarpacağım ve olayı bitireceğim. Tam bilet zaten yüzdü. Ben bunu yüzde çarparsam on dört bin yüz lira buradan geldi. yüz dokuzda yetmiş ile çarpacağız. Şöyle çarpalım. yedi ile bir kuyruğuna bir sıfır ekleyelim. yedi kere dokuz altmış üç. Çıkmaya başladı gibi. Sanki şu gibi cevap. yedi kere sıfır sıfır altı, yedi kere bir yedi. Kuyruğuna bir sıfır ekledim. Yani yedi bin altı yüz otuz. Şöyle boşluğumda pek yokmuş soruda. Şunları şöyle yukarı alıyorum. Ee, on dört bin yüz ile yedi bin altı yüz otuzu topluyorum. sıfır, üç, yedi, on birin biri elde var bir. Ee, yanlış mı topladım ya? sıfır, üç, yedi, e, dört, yedi daha on bir elde var bir. yirmi bir bin, vallahi doğru toplamışım. Cevap Denizli diyorum gönül rahatlığıyla bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki aşağıda uzunlukları eşit iki adet tahta verilmiştir. Tamam, buna benzer bir örnek soru da vardı gençler. Kırmızı çubuğun uçlarından diyor ikişer santim. Şuradan iki iki gidiyor. Tamam, gitsin bakalım. Ee, kesilip kalan kısım dört parçaya. Şöyle dört parçaya bölelim. iki, bir de şuradan keselim, dört parça oldu. Beyaz çubuğun uçlarını birer santim keserek, yani bundan daha az kesmiş. Tamam. beş eş, yani bunun parça sayısı fazla. bir, iki, üç, şöyle bir daha kestim. beş parçaya bölündü. Beyaz parçalar kırmızı parçalardan daha küçük göründü, oldu. Oluşan parçaların boyları arasındaki fark bir santimetre diyor. O zaman ben burada özdeş parçaların tamamına x demektense, ki bunu kesinlikle yapma, en küçük parça sayısına her zaman en küçüğüne x demeye çalış ya da a demeye çalış. Ben her zaman a diyorum. Burada beyaza a dedim. Kırmızıya da a artı bir dedim. Sıkıntı yok. Şimdi bu arkadaştan toplamda beş tane vardı. beş A yaptı. E birer santim kesilmişti. Bir de artı iki eşittir. Bu toplam çubuğun uzunluğu. Toplama ulaşacağız. Bu arkadaşımızdan dört parça vardı. A artı bir de her biri. Yani dört A artı bir. Bir de ikişer santim kesilmişti uçlarından. Artı dört dedim. Yani beş A artı iki eşittir dört A artı beş. A'yı bu tarafa atıyorum hocam. Ee, bir saniye, az daha yanlış yapıyordum. A artı biri dört ile çarpınca dört A artı dört yapar. Ama az daha yanlış yapıyorduk gençler. Burası da sekiz oldu. Uyardığınız için teşekkür ediyorum. A'yı dört A'yı bu tarafa attım. A kaldı. ikiyi bu tarafa attım. sekizden iki çıktı, altı kaldı. A'yı bulduk. Olay bitti. Biz beyazın bir parçasına A demiş idik. Buralar altı, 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 altı. Yani beş parça vardı zaten. beş kere altıdan otuz. Kırmızı parçalarımızda bir fazlası yedi olacak ki dört parça vardı. Hiçbir parça atılmamıştı. Tamamı kullanılmıştı. yedi kere dörtten yirmi sekiz de bunlar yapar. Toplarsam elli sekiz santimetre olur. Bu çokgenimin çevresi diyorum ve cevabıma Adana diyorum hocam. Diyorum ve sorularımı bitiriyorum.
Hemen bir sonraki videoda yine doğrusal denklemlerle ilgili on tane soru çözeceğim ben size yeni nesil. Şimdilik kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bol bol deneme çözüyorsunuz. Kesinlikle soru bankalarını artık bitirip kaldırın bir kenara. Bol bol deneme çözün arkadaşlar. Fenle matematiği birlikte çözün. seksen dakika süre tutun. Çok önemli. Netlerinizin artırı, netlerin artması için yapabileceğin en iyi şey bu kendine. Ve lütfen teknolojik aletlerden <laughs> uzak duralım. Telefonmuş, bilgisayarmış, oyunmuş. Ya bir ay bakmazsan hiçbir şey olmaz. on beş yirmi gün bakmazsan hiçbir şey olmaz. Ama soru çözersen ve deneme çözersen hayatında çok şey, çok şeyler değişebilir diyorum ve hoşça kalın. Bay bay.